Arkadaşlar, bir kardeşimin isteği üzerine şu hız arttırmayı bir görsel olarak görmek istediler. Onu çekeceğim. Ondan önce de bisikletimi göstermek istiyorum. Arka seleyi ben taktım. Sonra kilidi boş ver. Aynalar ben taktım. Hoparlör var. Gaz kolu taktım. Güzel tetikliyor. Bunu taktım. Bunun sırf şapkası için aldım. Güzel görünüyor. O süs ekstra. Işıklandırmalar var. İki tane ışık. Başka da bir şey yok. Bisiklet böyle. Ama sele takmanızı tavsiye etmem. Süspansiyonlu olduğu için kasislerde falan hep şunlar tekere değiyor. Artık bir ayarı var mıdır bilmem ama ben beğenmedim. Çıkartacağım büyük ihtimal. Şimdi <clears throat> ayarlara gelecek olursak <clears throat> şimdi basılı tutup onu öğrenmişsinizdir zaten. Basılı tutunca ekran açılıyor. Sonra şu iki yukarı ve aşağı düğmeye ikisini aynı anda basılı tutunca şöyle bir şifre geliyor. Buna ya aşağıki ve yukarıki düğme ile dokuza basacaksınız. Bir dokuz daha. Sonra bir aşağıya, bir aşağıya daha. Boşuna yukarı yukarı basıp bir iki üç diye arttırmayın. Geriye gelerek direkt dokuzu yapıyor zaten. Şimdi burada da B L bir parlaklık ayarı. Şöyle bir, ikinci ayar, üçüncü ayar çok parlak. Ben hep birde kullanıyorum. İkinci kilometre olarak kalacak. Ee, üçüncüyü ben böyle kullanıyorum. Daha böyle kendine atıyor. Hızlı gidiyor yani. Bu jant ölçüsü. Şu dördüncü kilometre. Bu sizde yirmi beş kilometrededir. Bunu kırk yapın. Onu da bu yukarıki ve aşağıki düğmeyle yapıyorsunuz. Yukarıdan kırka getirin.